Selamünaleyküm herkese. Geçenlerde bir arkadaşım bana sevgi nedir? Sevginin tarifini yapar mısın dedi. Evet arkadaşlar, sevgi kişiden kişiye değişen bir kavramdır. Benim nazarımda en büyük sevgi Allah'a ve Resulüne ve Resulüne indirmiş olduğu kitaba duyulan sevgidir. Sevgilerin en büyüğü Allah sevgisidir. Allah için birbirini sevenlere selam olsun. Sevgi deyince akla ilk ezan okuyan, cennetle müjdelenen Bilal-i Habeşi gelmektedir. Allah Resulüne olan sevgisi o kadar büyüktü ki Allah Resulü öldüğünde bir daha ezan okuyamadı. Her ezan okuduğunda Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah kelimesini duyduğunda dizlerinin üzerine çöküp hüngür hüngür ağlardı. Hazreti Ebu Bekir'in yanına gidip Ey Ebu Bekir, beni nefsin için azat ettiysen yanında durayım. Ama beni Allah için azat ettiysen bırak gideyim. Gözlerim her yerde Resulullah'ı arıyor. Ben buralarda diyemem deyip Şam'a, cihata gitti. Evet canlar, sevgilerin en büyüğü Allah sevgisi demiştik ya. Allah bizlere kendisinden başkasını sevdirmesin. Onun yolunda gidenlerden eylesin. Amin. İnşallah.